Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bu ara mutfağımızda en çok yaptığımız lahmacun tarifinin farklı yapımıyla kapalı lahmacun yapacağız. Diğer adıyla da sembusek diye geçiyor. Tam olarak hangi yöreye ait tam bilmiyorum ama arkadaşlar araştırmalarıma göre Mardin çıkıyor. Eğer ki sizin bilginiz varsa yorum kısmına yazın, ben de öğreneyim. Ama denedim, çok güzel oluyor ve sizlere de kesinlikle bunun tarifini vermem gerektiğini düşündüm. 5 su bardağı unu, önce hamurumu yoğurayım, mayalanacak çünkü. Kenarda beklemesi lazım. Ortasını açıyorum. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu maya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığını çok doldurmadan tuz. Şöyle tuzu unun etrafına. Burada hemen 2 su bardağı su var arkadaşlar. Şimdi ben biraz ilave edeceğim. Size sonunda ne kadar ilave ettiğimi söyleyeceğim. Ele yapışmayan hafif yumuşak bir hamur olacak. Şimdi suyu ilave ede ede hamurumu yoğuracağım. Suyunu birden katmayın. Aynı benim yaptığım gibi yavaş yavaş ilave edip hamurunuzu yoğurun. Hamuru topladıktan sonra biraz şöyle un serpip elimdeki hamuru temizleyeceğim. 2 su bardağı su tam yeterli geldi. Yani 5 su bardağı una 2 su bardağı su kullandım. Siz de 1,5 ile 2 arası gidecektir arkadaşlar. Dikkatli ve yavaş ilave edin. Şimdi elimdeki hamuru güzel bir temizleyeyim önce. Hamurumu şimdi artık böyle yapıştıkça hafif hafif un serperek bir 3 dakika boyunca yoğuruyorum. Eğer elinize yapışmazsa kesinlikle un ilave etmeyin arkadaşlar. Hamuru yeterince yoğurdum arkadaşlar. Tam 3-4 dakikadır yoğuruyordum. Kıvamını da şöyle sizlere göstereyim. Bakın elime yapışmıyor ama oldukça yumuşak bir hamur. Çok da güzel oldu hamurum. Şöyle bir toparlayayım. Tekrar kabımın içine alıyorum.
Üzerini streç filmle kapatıp hamur 2 kat olana kadar ortalama bir 45 dakika kadar mayalandıracağım. Bu odanın ısısına göre biraz değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Eğer sıcaksa içerisi 30 dakikada bile mayalanabilir. Hamur dinlenirken hemen ben kıymalı harcımı hazırlayacağım arkadaşlar. Bütün malzemelerimi doğradım. Küçük küçük olacak şekilde. Hatta böyle doğradıktan sonra keskin bir bıçakla üstünden böyle iyice bastırarak ezdim. Blender'dan da çekebilirsiniz arzu ederseniz ama böyle doğrarsanız çok daha güzel oluyor. Hemen malzemelerimi sıralayıp ben yoğurmaya başlayayım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber ve pul biber. 400 gram yarı yağlı dana kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Hatta yarı yağdan biraz daha az yağlı. Sizler eğer yiyebiliyorsanız biraz daha yağlı kıyma tercih etmenizi öneririm. Bir tatlı kaşığı biber salçası. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. 2 tane orta boydan biraz daha büyük kuru soğanı minik minik doğradım. 3-4 tane kadar yeşil biber, 2 tane orta boy domates, bir tutam kadar da maydanoz. Şimdi bu malzemelerimin hepsini güzelce birbirine yedirip yoğuruyorum. Domatesin suyuyla böyle ellerimle eze eze güzelce harmanlıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle düzeltip dolaba kaldırayım. Ben hamurumu bezelerini hazırlayana kadar, açana kadar bu dolapta dinlensin. Hamurum yeterince mayalandı arkadaşlar. Şimdi hamurumu açayım. Beze yapıp hamurlarımı şöyle bir tahtanın üzerine alacağım. Önce altına un serpeyim. Biraz da tezgahımın üzerine. Hamuru tezgahın üzerine çıkarıyorum. Gayet güzel de mayalanmış. Biraz un serpeyim etrafına. Birkaç kere hamurun şöyle mayasını, havasını alayım. Yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Böyle uzun bir şerit haline getireceğim hamurumu. Hamuru 15 parçaya böleceğim. Eşit olmasına özen gösterin ama yapamazsanız da öyle sıkıntı değil arkadaşlar. Hemen hemen portakal büyüklüğünde bir beze tutacağım. 15 parçaya böldüm arkadaşlar. Her bir hamurum ortalama, her bir hamurum 65 ile 70 gram arası oldu. Evinizde tartı yoksa hiç önemli değil. Sizler de böyle 15 parçaya eşit bir şekilde bölmeye çalışın. Eşit diyorum çünkü görüntü olarak hoş gözükmesi için. Yoksa bunun herhangi bir lezzetinde farkı yok. Şimdi bunların hepsini Elimin içerisinde böyle çevirip beze haline getiriyorum. Hamurlarınızın altını unlamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Birazcık bekleyeceği için yumuşayacaktır. Bu sefer yapışır. Hemen açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir 10-15 dakika dinlendirdim. Şunu belirteyim. Hamurlarınızın hepsini birden açıp üzerine harcı sürmeyin. Üçer beşer tane birden alın, açın, kapatın, fırınlayın. Yani hepsini birden açarsanız hamurlarınızın iç harcını koyduğumuz zaman yumuşuyor ve hamuru yerden kaldırması zor oluyor. Öyle çok aşırı büyük bir hamur açmayacağım. Küçük bir pasta tabağı kadar açmanız yeterli. Şimdi 3 hamurumu da öncelikle açacağım. Sizlere göstereceğim. Ben diğerlerini yapmaya devam edeceğim. Konuşurken açtım, bitti bile. Bu kadar. Çok büyük değil arkadaşlar. Şimdi üçünü de açayım önce. Böyle az az açarsanız üstünün harcını koyabilirsiniz. Ama beşer onar tane sakın öyle bir hataya düşmeyin. Harç üzerinde bekledikçe hamuru yumuşatıyor. Aynı lahmacunda olduğu gibi. Yumuşatınca da bu sefer kaldıramıyorsunuz tezgahın üzerinden. Kaldırdığınız zaman da komple hamur yumuşadığı için eriyip gidiyor. Şimdi bunların üçünü size göstereceğim. Hemen fırına atacağım. Ben diğerlerini yapmaya devam edeceğim. Tamamdır. Çok aşırı derecede büyük açmıyorum. Hemen diğer hamurumu da. 3 hamurumu da açtım arkadaşlar. Altını birazcık unladım. Hemen getiriyorum. Hızlı hareket etmeye çalışın. Kıyma harcımdan yeterince içine bırakıyorum. Elimle birer santimden biraz daha fazla olacak şekilde kenarlarda pay bırakıp kıymamı hafif dağıtıyorum. Kapatıp elimle iyice bastırıyorum. Hemen diğerini de bir kesiciyle kenarından çok fazla değil, çok hafif yuvarlayıp alıyorum.
Bu kenarları daha sonra değerlendireceğim. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıp fırına götürüyorum. Böyle çok çok sıkıştırmıyorum. Böyle geniş geniş pişireceğim. Sizler arzu ederseniz biraz daha küçük yapıp bir 6 taneye kadar bile sığdırabilirsiniz. Ama ben birazcık böyle büyük büyük yaptım. Bir adet yumurta sarısının içerisine birazcık süt koydum. Çırpıyorum. Üzerlerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında ortalama bir 15-20 dakikada pişecektir arkadaşlar. Gene piştirdikten sonra sizlere sonucu söyleyeceğim. Her yerini iyice sürüyorum. Fırınınızda öncesinde açın, ısınsın. Artık hiç bekletmeden fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Fırından çıkardım arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Lahmacunu genelde bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu tarifin orijinali böyle. Eğer böyle biraz daha kalın yaparsanız hamuru bu şekilde kabarıyor. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Bütün hamurlarımı hazırladım, pişirdim arkadaşlar. Şimdi hemen şunu belirteyim. Şu tepside gördüğünüz orijinal kapalı lahmacun olan sembusek. Gerçek orijinali budur arkadaşlar. Biraz hamurunu kalın yapıp, yani pasta tabağından daha küçük yaparsanız o şekilde oluyor. Ama ben böyle biraz daha lahmacun tadında olmasını istediğim için sonrakileri hamurlarını biraz daha incelttim. Bildiğiniz böyle tam bir lahmacun tadı oluyor. Çünkü hamuru ince olduğu için. Ben bunu da çok beğendim arkadaşlar. İster bunu yapın, isterseniz o şekilde. Nasıl arzu ederseniz. Bu tam bir böyle bildiğiniz lahmacun yer gibi bir his veriyor. O biraz daha hamuru kalın olduğu için hemen onu da göstereyim. Bu biraz daha böyle kalın hamurlu olduğu için olması gereken aslında bu tarifte arkadaşlar. Bunu hemen belirteyim. Orijinali budur. Ben biraz daha ince yapıp daha lahmacun tadı vermek istedim. Bu da harika. Görüntüsü de çok güzel ama bunun biraz daha hamuru kalın olduğu için biraz daha böyle lahmacundan farklı gözüküyor. Ama benim yaptığım bu inceler daha böyle hem lahmacundan, diğerleri de lahmacuna benziyor arkadaşlar. Tadı yanlış anlaşılmasın ama bu ince olduğu için böyle hatta içine limon sıkıp yeşillikle çok güzel yenebilir. Hem de yapımı çok kolay. Dediğim gibi sakın lütfen yanlış anlaşılmasın. Orijinal tarifi budur. Gerçeği.
Görüntüsünün güzelliği gerçekten her şeyi anlatıyor aslında arkadaşlar. Dediğim gibi ister böyle yapın, isterseniz de böyle hamurunu daha ince açıp daha lahmacuna yakın yapabilirsiniz. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da böyle dev bir şey oldu. Bu böyle kenarlarından kalan hamurları iyice toparladım, yoğurdum. Ondan sonra içerisine kalan harcı da döktüm. Maksat hamurları değerlendirmek olsun. Gayet de güzel pişti. Bu çok sıcak daha arkadaşlar. Şu anda açamıyorum. Pişirdikten sonra üzerini temiz bir şeyle örtün. Böyle yumuşacık oluyor. Hemen şunu da keseyim. Daha dumanı üzerinde. Videomu artık burada bitireyim arkadaşlar. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.